Öncelikle merhaba, Quickcard'a hoş geldiniz. Web site bağlantımızı sol üstte yapıştırdıktan sonra web panelimiz karşımızda. Burada sağ üstte giriş yap butonumuz var. Giriş yap butonumuza tıkladıktan sonra da giriş panelimize e-postamızı ve şifremizi girerek kendi Quickcard panelimizi açabiliriz. İlk sayfada bazı veriler var. Ee, giriş sayısı ve kart sayısı gibi. Sağ üstte e, ismimiz var. Ona tıkladıktan sonra burada şifremizi değiştir deyip e, mevcut şifrenizi yazıp yeni şifrelerinizi girip şifrenizi güncelleyebilirsiniz. Daha sonrasında sol üstte panoların altında Quick Card'ınız var. Buraya tıklayalım. Buraya tıkladıktan sonra e, burada gördüğünüz gibi asıl önemli kısımlar. Sağ tarafla bir işimiz çok yok. Burada da bir link var. Bu bağlantı aslında bizim kartımızı okuttuğumuzda karşı tarafa giden bilgiler. Buradan kopyala deyip uzak mesafedeki insanlara kartınızı okuttuğunuzda açılan paneli WhatsApp üzerinden yönlendirebilirsiniz. Soldaki isim butonumuz, e, orası bizim düzenleme panelimize açılıyor. Oraya tıkladıktan sonra burada e, bakın temel ayrıntılar kısmında e, takma ad U R L'si var. Bu bizim e, kartımızın çipindeki U R L. Yani buraya kesinlikle müdahale etmiyoruz. Hiçbir yazı yazmıyoruz. E, alt kısımda da ismimiz var. Quickcard ismimiz. Sağ tarafta da e, mesleğimiz var. Mesleğimizi de buraya yazabilirsiniz. Ee, onun dışında açıklama kısmımız var. LinkedIn benzeri bir açıklama <clears throat> yazabilirsiniz. Profil resmimizi güncelleyebiliriz. Hemen tıkladıktan sonra panel açılıyor zaten. Aynı şekilde kapak resmimizi kendi sektörünüzle alakalı e, yerleştirebilirsiniz. Dosya türlerimiz aşağıda belirtilmiştir. İlk adımız ismimiz, soy ismimiz, e-posta adresimiz, alternatif e-posta adresimiz, telefon numaramız. E, bu bilgileri de buraya girip e, karşı tarafa bilgilerimizin aktarılmasını sağlayabiliriz. Konumumuz, e, konumumuzu girdikten sonra sağ tarafta konum U R L'si var. Bu da çok önemli. Haritalardan konumumuzun U R L'sini buraya yapıştırırsak karşı tarafa direkt harita konumu olarak yol tarifi alabilecekleri bir panel çıkabiliyor. Hemen sağ tarafta şirket adımızı girebiliriz. İş unvanımızı. Varsayılan dilde de kartımızı ilk okuttuğumuzda karşı tarafta görünecek dili seçebiliyoruz. Alttaki bu butonlarda e, çok bir müdahalede bulunmamıza gerek yok. Kaydet tıklamayı unutmayalım. Tekrar yukarı çıktığımızda e, burada Quickcard şablonlarımız var. Bu şablonları tıkladığımızda, yani bu şablonlar artacak bu arada. Daha farklı, daha özgün tasarımlar e, karşımıza çıkacak. Buradan e, kendinize özgün bir tasarım seçebilir, kaydede tıklayabilirsiniz. İş vakitleri var. E, kendi sektörünüzle alakalı çalışma saatlerinizi belirtebilirsiniz. Hizmetlerimiz optimize ediliyor. Burada verdiğiniz hizmetleri girebilirsiniz. Hemen altta sosyal bağlantılar var. Burası çok önemli. Burada kendi sosyal bağlantılarımızı buraya ekleyebiliriz. Instagram olabilir. Şöyle bir örnek göstereyim hemen. Bu üst kısmı kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Alttaki kaydet butonuna tıklamayı da unutmayalım.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kullanıcı düzenleme bilgilerinde sorun yaşadığınızda tarafımızla iletişime geçebilir ve yardım talebinde bulunabilirsiniz. İyi çalışmalar.